Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2011 yılında yazdığım Mütesettir Bayan Doktorlar ve Korkunç Bir İftira başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Ülkemizdeki bazı şer odakları zaman zaman tesettürlü bayan doktorların erkek hastaları muayene etmedikleri yalan haberini gündeme getirir ve gençleri dinden soğutmak için uğraşırlar. İslam'ın imajına leke sürmek ya da insanları dinden uzaklaştırmak isteyen bu şer odakları ortaya attıkları asılsız iddialara karşı biz Müslümanların da dikkatli olması gerekmektedir. Beşinci kol faaliyeti yürüten bu insanlar ben gördüğümden bildiğimden beri kendimi hiçbir zaman faaliyetlerini ara vermediler. Aralıksız bu faaliyetlerini sürdürüyorlar. Beşinci kol faaliyetine devam ediyorlar. Tesettürlü bayan doktorların söylediği iddia edilen biz erkek hasta muayene etmeyiz, erkek kadavrasına el sürmeyiz veya o gece bayan doktor yoktu, erkek doktor da kadın hastaya el sürmedi ve kadıncağız oracıkta öldü şeklinde ortaya atılan iddialar, haberler tamamen asılsızdır ve hiçbir zaman gerçeği yansıtmamaktadır. Çünkü araştırıldığında bunların hepsinin masa başında üretilmiş yalan haber olduğu tespit edilmiştir. Ancak bütün bunlara rağmen bu iftiraları atanlar çamur at izi kalsın mantığıyla hedeflerine maalesef ulaşmışlardır. Bu söylenenler hem İslam'a hem de dinine uygun yaşamak isteyen bayan doktorlara atılmış büyük bir iftiradır. Aklı başında ve iyi niyetli bir kimsenin söylemeyeceği sözlerdir. Bu tür abartılı sözlerin hepsinin yalan olduğu zaman içinde anlaşılmıştır ve anlaşılmaktadır. Bu ve benzeri dedikoduları fırsat bilerek İslam'a saldıran ve içlerindeki kini kusmaktan çekinmeyenler, bu tür kara propagandalarla masum insanları kandırmaya amaçlıyorlarsa bu durum gerçekten üzüntü vericidir, yaptıkları da son derece yanlıştır. Zira bu tür haberlerde belirtilen hususlar İslam'ın genel ilkelerine de zaten taban tabana zıttır. Yüce dinimizin insan hayatına verdiği değeri bilmeyen yoktur. Nitekim Hazreti Peygamber zamanında kadınlar savaşa katılmış ve genellikle geri hizmetlerde çalışmışlardır. Kadınlar savaşta gerekli olduğu zaman bizzat silahlı çatışmaya da girmişlerdir. Ancak onlar genellikle geri planda yaralıları tedavi etmiş, bunu yaparken de hiçbir zaman kadın erkek ayrımı gözetmemişlerdir. Peygamberimizi bizzat gören bu kadınlar erkek yaralılara el sürmüş, tedavileri neye gerekiyorsa onu yapmışlardır. Hayır böyleyken 1400 yıl önce yaşananları göz ardı ederek bu tür kara propagandalardan medet umanlar asla iyi niyetli insanlar değillerdir. Elbette aksine bir zaruret ve ihtiyaç bulunmadıkça kadınların kadınları, erkeklerin de erkek hastaları tedavi etmeleri hem İslam'a hem de fıtrata uygun olandır. Çünkü kadın doktora kadın derdini daha rahat anlatır. Zira bu şekilde bir muayene ortamında insanlar sorunlarını hem cinsel olan doktorlara çok rahat ifade edebilirler. Kaldı ki bundan da daha doğal bir şey yoktur. Ancak acil vakalarda hastalara el sürmeme, tedavi etmeme gibi bir durum kural söz konusu değildir ve olamaz. Zaten dinini bilen hiçbir doktorun bu tür durumlarda gereğini yapmaması da düşünülemez. Zira acil durumlarda bir doktorun insanın hayatını kurtarmak için elinden gelenin en iyisini yapması İslam'ın kat'i emridir.
Ayrıca şunu da belirtelim ki İslam'ın bu emrini göz ardı ederek acil hastalara müdahale etmeyenlerin, eğer varsa böyle birileri, hukuken hak ettikleri cezaya çarptırılmaları da gerekir. Zira insan hayatının kıymetini bilmeyen birisinin görevini bu şekilde ihmal etmesinin bedelini en ağır şekilde ödemesi ve yaptığının da cezasız, karşılıksız kalmaması gerekir. Bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Diğer taraftan farz edelim ki dinimize göre karşı cinslerin birbirlerini tedavi etmeleri yasak olsaydı bile bu inanç özgürlüğü gereği İslam'a inanmayanların buna saygı göstermeleri gerekirdi. Hadi farz edelim böyle bir şey yok da olsa bile nerede kaldı düşünce ve ifade özgürlüğü, inanç özgürlüğü? İnancı gereği yapmıyor. Başkalarını bulundurman gerekirdi o anda, o esnada. Yani sosyal devlet olarak, devlet olarak senin bunu sağlaman gerekirdi. Laikliğin de bir ilkesidir bu. Ama böyle bir şey yokken bile bu iftirayı atabiliyorsa bu insanlar, bunların iyi niyetli olmadıkları açıktır. Bu bakımdan demokrasi, özgürlükler, insan hakları gibi kavramları gerekçe göstererek bunu dillerine düşünmeyen adamlar, öğrenim görmek isteyen bayan tıp öğrencilerinin haklarını ellerine almaya çalışmaları veya diğer tesettürlü öğrencilerin eğitim görme haklarından onları mahrum bırakmaları son derece ilkel davranışlardır. Çağ dışı davranışlardır. Çağın gerisinde kalmış cahilane davranışlardır. Bu tür soyut gerekçelerle insanları haklarına mahrum etmek veya bilerek ve isteyerek İslam hakkında kötü bir zan, izlenim uyandırmaya çalışmak iyi niyetle bağdaştırılamaz. Farklılığa tahammül edemeyen, ellerindeki çeşitli imkanlara dayanarak kendi arzularını, ideolojilerini herkese dayatmaya çalışanlar yanlış bir yola girdiklerini artık görmek durumundadırlar. Bunlar tarafgir, bağnaz, yobaz, fanatik insanlardır. Her grubun içerisinde maalesef böyleleri vardır. Bizim eleştirilerimiz de zaten bunlara yöneliktir. Ayrıca bu tür kimselerin zaman zaman İslam hakkında yalan yanlış bilgilere dayanarak hüküm vermeye kalkışmaları da yakışık almamaktadır. Onlar İslam dininin kesinlikle öngörmediği yanlış anlayışları kasıtlı olarak savunur, gündemde tutar. Buradan da farklı düşünce ve yaşayışları mahkum etmeye, susturmaya ve sindirmeye kalkışırlarsa bu elbette doğru olmayacaktır. Karşı taraf da buna tepkisini en ağır biçimde gösterecektir. Dolayısıyla barış ve huzur içinde yaşamak için herkesin birbirinin özgürlüklerine, dinine, inancına saygı göstermesi şarttır. Zaten laiklik de bunu temin etmek için vardır. Ama laikliği dindarlara baskı aracı olarak kullanmak da son derece ilkel, vahşi, kabilelerde görülen davranış ve uygulamalardır. Şunu belirtelim ki bu farklılıkları bir suç ve kusur gibi göstermek, buradan da İslam'ın kutsallarına saldırmak asla doğru değildir. Sonuç olarak İslam'dan nefret eden bazı kesimler bu tür zan ve vehimlerle değil, her zaman delillere dayanarak konuşmak zorundadırlar. Delillerini, belgelerini ortaya koymak zorundadırlar. İftiralarla sonuç almaya kalkışanlara karşı en ağır yaptırımlar neyse o da uygulanmalıdır. Dedikodularla ve yalan haberlerle İslam'ın imajına leke sürülmesine ön ayak olmak son derece çirkindir. Bu itibarla her sorumluluk sahibi mümin görevini bilmeli ve bu tür haberler getiren fasıkların getirdiklerine inanmadan önce gerçeği araştırmalıdır. Aksi takdirde ileride pişman olacak kararlar alması kaçınılmaz olur ki bunda da kendisinin kusuru, payı olduğu muhakkaktır diyorum. Beni ilgiyle takip eden herkesi saygıyla selamlıyorum.